Hayatınızın bir anda tamamen değiştiğini hayal edin. Sıradan bir günün içinizdeki gizli bir dehanın kapısını araladığını düşünün. İşte bu Derek Amato'nun inanılmaz hikayesi. Derek Amato müzikle uzaktan yakından ilgisi olmayan, piyano tuşlarına bile ciddi bir şekilde dokunmamış sıradan bir insandı. Hayatı çoğu insanınki gibi öngörülebilir bir akışta ilerliyordu. Ancak kaderin onun için bambaşka planları vardı. Bir gün arkadaşlarıyla eğlenirken talihsiz bir kaza yaşadı. Havuz kenarına sert bir şekilde başını çarptı. Bu an onun için sadece bir kaza değil, aynı zamanda yeni bir başlangıcın eşiğiydi. Hastanede geçirdiği birkaç saat Derek'in hayatını kökten değiştirecekti. Kafasına aldığı bu travma, beyninin bazı bölgelerinde hafıza kaybına yol açarken inanılmaz bir yeteneğin kapısını araladı. Bu, tıp dünyasında sonradan kazanılmış dahilik, Acquired Savant Syndrome olarak bilinen nadir bir durumdu. Taburcu olduktan sadece bir gün sonra içinden gelen karşı konulmaz bir dürtüyle bir piyanonun başına oturdu. Parmakları sanki yıllardır bu anı bekliyormuş gibi kusursuz bir armoniyle tuşlarda dans etmeye başladı. Çaldığı notalar amatör bir deneme değil, ileri düzeyde karmaşık kompozisyonlardı. Derek adeta doğuştan bir virtüöz gibiydi. Ailesi ve arkadaşları gözlerine inanamıyordu. Bu bir mucizeydi. Ancak her mucize gibi onun da bir bedeli vardı. Derek karısını tanıyamıyordu. Evliliklerini, anılarını, çocukluğunu, geçmişine dair her şeyi unutmuştu. Eşi ilk günler onun gözlerinde hiçbir tanıma belirtisi göremeyince kahroldu. Derek ona yabancı gibi davranıyor, hatta bazen şüpheyle bakıyordu. Bu durum hem Derek hem de sevdikleri için derin bir acı kaynağıydı. Yeni hayatında Derek piyanonun başında saatlerini geçiriyordu. Müzik onun yeni dili, yeni kimliği olmuştu. Ancak geçmişine dair bir kırıntı aramıyordu. Çünkü onun için geçmiş yoktu. Sadece o anda çaldığı notalar varoluşunun tek gerçekliğiydi. Doktorlar Derek'in hafıza kaybının geri gelmesinin mümkün olmadığını söyledi. Beyni travmadan sonra yeniden şekillenmişti. Müzik camiası onu mucize adam ilan etti. Fakat o her konser sonrası kuliste tek başına kalıyor, kendi geçmişine uzanamamanın hüznüyle sessizce oturuyordu. Derek Amato'nun hikayesi bize hayatın ne kadar öngörülemez olduğunu gösteriyor. Aynı zamanda içimizde keşfedilmeyi bekleyen sınırsız bir potansiyelin olduğunu da fısıldıyor. Belki de sizin de içinizde henüz fark etmediğiniz bir senfoni saklıdır. Hayatın size sunduğu zorluklar bazen en büyük hediyelerin kapısını aralayabilir. Önemli olan bu kapıları fark etmek ve cesaretle içeri adım atmaktır.
Derek hafızasını kaybetmişti ama içinde bir müzik tanrısı uyanmıştı. Bu, hayatın garip ama büyüleyici adaletiydi. Şimdi sıra sizde. Derek Amato'nun hikayesi size ilham versin. Kendi içsel potansiyelinizi keşfetmek için bir adım atın. Belki de sizin de hayatınızda bir travma değil ama bir dönüm noktası vardır. Bugün kendinize şu soruyu sorun. İçimde hangi gizli yetenekler uyandırılmayı bekliyor? Hayatın size sunduğu her deneyimi bir öğrenme ve büyüme fırsatı olarak görün. Unutmayın, en büyük mucizeler genellikle en beklenmedik anlarda ortaya çıkar. Kendi müziğinizi yaratmaya başlayın.